А если вот
Подожди, иди сюда, смотри сюда. Вот оттуда длиннее ноги.
Да.
Пойди к ресторану обратно, я тебя.
Bu akşam teraviye kalkıyoruz. Bu akşam oruca başlıyoruz. Bu akşam ilk teravih akşamı oruca başlıyoruz. Ramazan'ın ilk teravih akşamı bu akşam yatsıdan sonra teravih namazı kılınmak için camilere gideceğiz. Şu anda Sultanahmet, Ayasofya ile Sultanahmet'in arasından geçmekteyim. <clears throat> Ve Kuru Soğuk Çeşme sokağından geçmekteyim. Soğuk Çeşme olarak burası. Bu akıyor mu? Akmıyor. Çeşmeyi yapmışlar ama ne yazık ki akıtmıyorlar. Akarsa zarar olur. <clears throat> Çeşmeyi göstermelik yapmışlar. Çeşmeyi göstermelik yapmışlar. Akmıyor. Akmamaktadır.
Yani arabalar bol geçmektedir. Soğuk su çeşme sokaktan geçmekteyim ve çeşmeyi gördünüz. Çeşme göstermelik akmamaktadır. Ve Sultanahmet Çeşmesi 86 yıl kapalı idi. 86 yıl sonra akmaya açılmıştır. 86 yıl kapalı tutulmuştur. 86 yıl sonra faaliyete geçmiştir. Ve şu anda Sultan Ayasofya Camisi ve meydan, Topkapı Sarayı ve Sultanahmet Çeşmesi 86 yıl akmamaktaydı ve kullanılmamaktaydı ve şu anda kullanılmakta. Akıyor mu? Evet. Şu anda akmak üzere. 86 yıl sonra çeşmemiz akmaya başlamıştır. Evet. Ve görünen yer Ayasofya Camisi olarak 86 yıl sonra ibadete açılmıştır. Ve aşağıda türbe bulunmaktadır. Ve meydan şu anda bomboş. Çeşmelerin hepsi faaliyette. 86 yıl sonra çeşme hizmete açılmıştır. 86 yılına kadar hizmet görmeyen çeşme şu anda hizmet görmeye başlamıştır.
Sultanahmet Camisi'nin Sultanahmet'in yaptırdığı çeşme 86 yıldan beri hizmet görmemiştir ve şu anda hizmet görmüştür ve bütün çeşmeler akmaktadır. <clears throat> Ve Ayasofya olarak son kez ve burada bir motosiklet geçerek bitirmek istiyorum.